Bugün bir kadın daha öldü. Bir kadın daha. Duydunuz mu? Kendisine yapılanların hesabını sormak isterken, hakkını aramak için çıktığı bu uzun yolda bir kadın daha öldü. Öldürüldü. Peki siz? Siz yaşıyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Çığlıkları duyuyor musunuz? Yoksa bir dakikalık habere, iki satır gazeteye sığdırılmış o kadınları görüp, o an üzülüp, sonra hayatınıza kaldığınız yerden devam mı ediyorsunuz? Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Vicdanınızın sesini nasıl kısıyorsunuz? Zeynep?
Sorun yok, önemli değil. Geliyorum.
Bugün bir kadın daha öldü. Duydunuz mu? Peki ne yaptınız? Kulaklarınızı mı tıkadınız duymamak için? Gözlerinizi mi kapattınız görmemek için? Peki ya vicdanınız? Onu nasıl susturdunuz? Osman babam derdi ki, Allah kıyamet günü insanların vicdanını tanıklığa çağıracak.